Arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir videoda karşınızdayım. İki gün önce de açtığım hesabı Dynamike amca hesabına kasacağız bugün kuzenimle. Hadi bir tane karakter. Mina mı seçtin? Bende çok da fazla karakter yok çünkü iki gün önce açtığım hesap. Birkaç şey sonra El Primo açacağım ben. Neyse, hazır çekelim. Bir dahaki videoda hangi oyunu çekeceğimi siz söyleyin, siz belirleyin. Ona göre bir tane oyun çekeceğim. Size hatta bir komik oyun daha çekeceğim. Arkadaşlar, şu an biraz iyi karakterler çıktı. Sen bunu kır. Ben bunu kıracağım. Biraz sesini açayım. Öldürdü bizimki birini. Öleceğim, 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 yardımcı ol.
So much tryharding.
Aga be, öldüm. Hadi yaparsın.
YOLO, blue.
Arkadaşlar.
Leave me alone.
Arkadaşlar, bunlar niye bu kadar fazla vuruyor? Kaç. Kaç kaç, Maisie deli gibi vuruyor.
You can't make me.
Maisie'nin yanına sakın gitme. Maisie'nin dibine gitmeye korkuyorum ben.
Don't mess with the
Portal sayesinde kurtuldum. Hep söylüyorum. Öldürdüm adamı. Sen git onu öldürmüş gibi yap, ben arkadan da alacağım.
Don't touch the scarf.
Üf, o nasıl saldırıydı? Biz buradan seyirci kaldık biraz. Çünkü yakın mesafe seçmiştim, hemen öldürürlerdi beni. Yeni etkinliklerim oldu. Ne seçeyim? Hı? Bence Edgar'la devam edelim. Ya Edgar'a bir kostüm alalım.
Boring.
Paramız yok. Fakiriz. Brawl Pass'im olsa ne işe yarayacak ki sanki?
Stay sharp, warrior. Chin up. World's watching.
Şarkı berbat.
Can't believe I have to do this.
Gitsen Michael. Neyse sen daha hızlı. Şöyle şuraya bir pusu kurayım. Burada yük var. Kim öldürdü? Şey. Kestim ki ben onu şimdi. Arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci maçta kuzenimin sesi çıkacak, haberiniz olsun.
Back on the grind. Get away from me!
Öldürecek ya beni. Kaç kaç kaç. Hahaha, öldürdüm geri. Böyle yerler adamı.
Way!
Biraz sinirlendim. Sonunda yedinci karakterimizi alıyoruz. On elmas.
El Primo! Buenas noches.
Follow born, big girl.
For pain and for glory!
Yanlışlıkla
Wow, hardcore. I can't believe I have to do this.
Arkadaşlar Edgar kasmak çok iyi bana göre. Amacım ilk baştan başladım, Edgar'ımı bin kupa edeceğim. Amacım bu. Ama bir yıl falan geçmesi lazım.
Evet arkadaşlar merhaba.
Evet arkadaşlar, bu kuzenimin sesiydi, yani şaşırmanıza gerek yok. Size önceden söylemiştim.
Ne, ne, ne yapıyorsun Ahmet?
Yük kırıyorum, sen ne yapıyorsun? Benim burada Surge var. Keser beni.
Leave me alone.
Canım az kaldı. Kal çok pis vuruyor. Karın dibine gitme. Kara dikkat et.
Vurabilir ama benim, ama benim kadar vuramaz.
Kal üç bin vuruyor.
Don't be salty.
Gel oğlum. Öldürdüler beni. Kaç. Git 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 koş. Yedi. Hadi bir tane daha. Uf, harikasın. üç, iki, bir.
İşte adam böyle yenerler.
Oralarda üç yük bırakmıştım.
Back on the grind.
Orada ölmüştüm çünkü oraya gideceğim.
Almışlardır. Almışlar.
Öldürdüm işte. Ama burada biri var.
Burada. Burada burada arkadan kaçıyor.
Gizli gizli saklandım buraya, merak etme, bir şey olmaz şimdi sana. Bana doğru gel. Onu tuzağa düşüreceğim.
Ne yapacağım?
Tuzağa düşüreceğim onu.
Burada paralar alıyor.
I'm lagging. No way!
O ikisi bir yerden daldığı için yendiler onu. Kaç Görkem? Bir.
YOLO!
Hmm.
I'm lagging. So lame.
Aga be. Arkadan artı da vurmasaydı yerdik adamları.
Önce normal bizi yenerse de.
Kaç altın var lan? iki yüz otuz bir.
Din Din Doll, o rap é o som.
İkimiz de aynı anda hazıra bastık lan.
Nita.
Uh, back on the grind.
Nita benim için biraz sıkıntı sanki.
Lütfen ayısının dibine pek girme.
Kalkanım var iki. Kalkan basa keserim yoksa.
Leon da var mı? Allah'ım lütfen karşımda Leon var.
Leave me alone.
Lütfen şaka.
So lame.
Oha, adam ne kadar fazla vurdu. Ultim olsaydı kaçardım.
Yalnız adam sana vurmadı. Nani sana vurdu.
I could do this if I wanted to.
Nani. Ultim olsaydı kaçardım. Az kalmıştı ultiye. Yıldız gücü ne yapacağım? Alacağım mı yıldız gücü? Allah Allah.
YOLO! Woo!
Senin doksan karakterin var. Benim yedi tane.
Olabilir.
O da ikinci hesap olduğu için.
Diğerine yine yetişemiyorsun ki.
<laughs> Diğeri de altmış yedi. En son hangi karakteri çıkarmıştım lan ben?
Leon çıkmıyor.
Hatırlamıyorum.
Crow mu çıkarmışsın?
Yok la. O efsanevi çıkarmamıştım. Crow zaten vardı.
YOLO! Woo!
Ya.
Ha, Lily.
I'm lagging.
Gökhan burada bana saldırıyorlar.
Sana sefer sana vuruyor.
Bir tane Dynamike beni de öldürdü. Yanında da Edgar vardı, beni öldürdü.
O zaman onlara şimdi Azrail gücü göstereceğim.
Dikkat et, Edgar bayağı fazla yüklü. yedi bin canı var.
Evet evet.
YOLO! Woo!
Evet.
Leave me so unfair.
Hop. Gel gel. Edgar'ın seviyeli gel.
Duvarın içine gitseydim daha iyi olurdu.
Edgar'ı öldürdüm, sen niye geliyorsun ya?
Yani.
This is so lame.
Manyak. Neyse, sıfır kupa sıfır eksi yedim. Bana gizemli yazdı, içinden de bir şey çıkmadı.
Hı.
Ama tek kostümlü karakterim bu.
Supercell var mı böyle şeyler?
El Primo!
Tek kostümlü karakterim var, o da hangi karakter göstereyim mi? Bak.
Barley.
O da Brawl Stars beleşe verdi.
I know all your secrets.
Supercell'e bağladım ya onun için.
Hı.
Ne diyor?
Hı.
Uf, ortada doğduk. Tiryaki hesap.
Frank sıkıntı.
Uh, back on the grind.
Cordelius sıkıntı. Birkaç sıkıntı.
Cordelius bana göre biraz sıkıntı. Ama Frank sıfır sıkıntı.
Bana saldırıyorlar, bana saldırıyorlar.
Frank Frank burada.
Frank benim için sıkıntı değil ama tabii sıkıntı.
Aha Dynamike. Kanka orada lütfen ya. İyi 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 taktik.
C E O of
Ama dikkat et Ahmet. Orada.
So awesome.
Çok yüklü olduk ya iki saniyede.
Çünkü o takımı öldürdük. Orada öyle şey oldu mu? Baksana. Alıyorum.
Orada.
Neyse.
Burada.
Evet. Alma. Alma.
Ya.
Alıyorsun. Alıyorsun. Alıyorsun.
Great, now everyone hates me.
Bu da ikinci kuzenimin ismi.
Leave me alone.
Alıyorsun.
Bu da bir tane kuzenimin ismi. Sonra video çekelim. Arkadaşlar gene maça girecek miyiz? İlkan. Direkt mi? Gene.
Et voilà.
Nasıl bir karakter la? Cici diye bir karakter gelmiş la. Bu ne biçim karakter? Oha. Çok iyi mi? Ne kadar fazla hasar veriyor. Arkadaşlar çok iyi bir karaktermiş. Ne kadar ilginç bir karakter la bu.
Gel.
Mesela gel.
Tamam. Biraz korkunç bir karakter.
One pound your shuffle, two pound your pair.
Geçenki maç ama adamların nasıl yedik?
Harbiden la Cordelius'la şeyi falan.
Döner gibi yedik onları. Ama yine o kadar başladık. Oo, bir tık Crow var ama diğerleri pek sıkıntı değil. Çok da sıkıntı değil. Crow var ama.
Oyun dondu, yok donmamış. Sen git diğerine kır, ben bunu kırdım.
Arkadaşlar diğerine gidiyorum. Ama aslında gelemezler bence çünkü. Çok kötü. Aha geldi.
Gel lan adam, sen sıkıyorsa gel lan.
Buranın mazoti. Buranın kimse falan. Oyunum donuyor. Alamıyor, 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 alamıyor.
Emz de mi sana vurdu?
Ama ne en sana vurdu? Oyunum donuyor diyorum. Oyunum hareket edemiyorum. Hem de ben nasıl vuracak? Oyunu komple donmuş ya şu an. Hareket edemiyorum. Vuramıyorum da.
Bir anda baktım bana, baktım bir anda Penny saldırmaya başladı. El Primo'ya gidiyordum ben. El Primo'yu keserdim ama Penny de vurmaya başladı.
Neyse. Squeak geldi. Squeak geldi. Squeak. Bu donmuyor dondu.
Sıkıntı.
Bu ne?
Benimki donmuyor.
Tamam güzeldi. Helal olsun.
Herhalde farklı odaya geçtiğim için.
Ben bitireceğim. Ya benim ne güzel.
Al git, al git.
Kolaysa gel. Sen kanka gelme. Elektriği çektim yapma.
Hı hı.
Kolaysa gel, sen kanka gelme.
Aha, korktun değil mi benden? Oha abi, nasıl bu kadar fazla vuruyor bunlar?
Ama çünkü beş yüz kilo.
Gerçi benim canım az olduğu için olmaz.
beş yüz kilo fazla. Ne yapıyor? Ya yeter yeter oğlum. Yeter işareti yeter şimdi.
I could do this if I wanted to.
Çünkü ben yapacağım. Hadi böyle ölmüşsün.
iki artı üç kaç eder?
İki oldu.
Yaparız.
Ya benim de sonda ultim doldu. Kafasına uçacaktım. Ha, Ender çıktı ya. Oh my god. Ya bir kupa istiyor.
Let's dig up some trouble.
Ne verecek ki?
Bilmiyorum. Pera. Pera pera bana pera.
Ne kadar?
Ne bileyim. Supercell'in bana max verdiği günlük hediye.
Ya.
beş kredi. Ve kaze açıyordum.
Keşke bir yerde doğduk. Keşke fotoğrafını
Ortada da olsaydık şanslıydık.
Neyse burada bir tane daha yok burada.
Ben burada pusu kurdum.
Oğlum da benim de kaç şimdi beni öldürecek. Ahmet gel ya. Ahmet Ahmet bay bay. Ahmet Ahmet tutmuyor. Nasıl bir karakter? Geçecek. Ölün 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 ölün.
Okay, challenge accepted.
İşte böyle ol Ahmet Ahmet. Gel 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 gel.
Okay, challenge
Hadi ya.
sekiz yüklü Mandy var peşimde. Kırmızı balık gölde.
Ahmet ne yapıyorsun?
Oha.
Adam full tutmuş Ahmet, nasıl ölmeyeceğim?
Adam full tuttuğunu bilmiyordum.
Yükleri alıp Ahmet atlayacaktım.
Back on the grind.
Hemmik ver hemmik. iki yüz lira veriyormuş.
Sana sorarım Ahmet. Hammik ne?
Yemek.
Ne yemeği?
Ee, hemmik normal bir yemektir.
Ne gitsin?
Benim sınav, benim sınıf arkadaşım hep yanıma gelip acıktı mı diyor ki hemmik var mı hemmik.
Sanitation rocks the nation.
Niye?
Oha, El Primo ile on şey kazanırsam bana gizemli star hediyesi veriyormuş.
Ya gizemli mi? Gizemli içinden ne çağıracağım?
Yok oğlum, az kupaların içinde gizemlinin içinden güzel bir şey çıkıyor az kupalarda.
Sen sakla. Sana söyleyeyim mi? Gizemli içinden kesin Poco çıkar.
<laughs> Çıkabilir bu arada. Çünkü Poco'm yok.
Hı.
Ender'den çok destansı karakterim var.
Çünkü Poco evet efsanedir.
Poco efsanevi olması lazımdı.
Evet.
Punch, punch.
Bunu oynayabilirdik.
Porço porç.
Bak şimdi o aşağıda bir tane rakip de var da işte bir oyun oynuyor ya burada. Kıracağım her şeyi.
Neha azay.
Nita geldi Ahmet. Ahmet. Ahmet.
Nita ham ham bam.
Öldü mü?
Kestim. Kim o?
Kim öldü ben Neyse arkasından attım.
Aa Shelly.
Attım ya. Niye abla diyor? Abla mısın sen?
Sinirlendirdi beni, dilim dolandı.
Velet diyeceğime abla dedim başta. Dilim dolandı.
Ne alaka Ahmet, velet alaka.
Sinirlendim çünkü.
Aynen döndü Ahmet, seni çok
Geliyorum. Nereye gidiyorsun?
Şimdi onları vurmak yok.
Oha.
Işınlanmasaydın şimdi öldürmüştük hepsini.
O beni portala doğru itti ultisi. O yüzden.
Ne?
Oha, elli tane görev verdi bana. Lan bu kadar karakteri niye bu kadar elli tane görev?
El Primo is here.
El Primo'm sonunda yedi kupa oldu.
Ahmet yedi kupayla alakalı. Bu maçı kazanırsam Moa'yı bırakacağım.
Ben El Primo ile on savaş kazanmam lazım. O zaman gizemli stylesi.
Ahmet tüm kulağımı çınladı. Yapma.
Oha.
Düşündüğüm hareketi yapma.
Oha, Juju'nun bebeği.
Ne bebeği?
Voodoo bebeği var ya.
Hmm.
Hı.
El Primo!
Hmm. Bebeği var. Primo Bebeği çok seviyorum. Voodoo bebeği. Ama oyuncak bebek. Gerçek bebeği olmuyor Ahmet. Ahmet beni oraya sıkıştı, beni öldürdüler Ahmet. Ahmet arkada Spike var. Dikkat et Ahmet. Çalıya gir Ahmet. Dikkat et. Ahmet öldü Ahmet beni çalıya. Ahmet orada saklan Ahmet. Sizi görecekler Ahmet. Ahmet kötü öldü. Sen de saklan. Sen sen de saklan.
on iki Leon var. Öleceğim bence.
On ikimiz Ahmet, ben saklanıyorum. Edgar bir Ahmet.
Görmedim. Manyak niye atıyorum, beni öldürecek. Ödüm patladı.
Senin için oraya niye çalıştın? İşte Leon'u böyle öldürürler.
<laughs> Ne o seni öldürse bu yıl. Aa, Leon'la kalmamışız.
Leon Edgar. Evet evet Leon Edgar.
Lan level, level Ahmet, level Ahmet.
Leon'u öldürdüm.
Ben de Edgar'ı.
Öldürdüm.
Hmm.
Ben güzel bir şey kazanamayacaktık ki ne uğraşıyoruz?
Bence hiç kazanamayacak zaten.
El Primo is here.
Oh my gosh.
Oo.
Gene.
Bu nasıl bir domates?
Ne zaman Rico verecek? Aa, burada istediğimi seçebiliyormuşum. Ve ben Darry'yi seçeceğim. İlk süper ender karakterim Dynamike. İlk süper ender karakterim Dynamike.
Ne? Ne alaka Ahmet?
İlk süper ender karakterim.
Hı. Tamam. Olabilir. Seni sevdiğim çocuk. Seni de severdim.
Bunun karakterlerini görseniz bu arada ağzınız açık kalır. Çünkü sadece karakterleri bitirmesine yedi karakter kaldı.
Altı.
Cici diye bir karakter daha eklenecek ya, Gigi.
Alacağım onu tekte.
O da destansı karakter bence. Merak ettim lan.
Gizemli.
Ya almak istiyorum. bin dokuz yüz. bin dokuz yüz elli sekizde bir Cici diye bir karakter geldi.
Öyle bir şey olacak. Direkt bir şey başlayacak. Oradan da farklı tasmaya başlarsan yani. Herkesin seviyesi benim seviyem.
Herkes mor seviye ve benim içimden geçecekler. Benim daha kayıt seviyem yok.
Ahmet kimsenin mor seviyesi yok ama sadece ben mor seviyeyim. Ahmet, Ahmet niye bu kadar kişiler var? Ahmet Dynamite bir atışında kaçırdı beni.
En azından Barley biraz vurdu.
Nasıl yani? Çok kötü oynuyor Ahmet. Ben onun yanına doğru ilerlerim resmen.
Dynamike senin oyun. Gorilla Banan. Ben de giderim lan yanına.
Gel ya.
Üf, zıplama almış. Velet hiçbirine de vuramadı.
Yeter ya. Sen çok güzel ya.
Senin için bu dünya artık yeter.
İkinci yeter. Atlamak ister misin üstüme Edgar'cık? Biraz nasıl Edgar?
Face the fury!
<laughs> Geliyor Ahmet. Ulti kasma daha.
Gelsin lan velet.
Ben duvara girerim. Aa şurada çıkmış.
Keserim onu.
Gel. Gel seni öldüreyim.
Olsun, uzaktan keserim. Piu.
Nasıl yapayım? Ahmet.
Ama beş, şarjım beş kalmış.
Yok yok.
Bu maçı da yapalım, bitirelim. Şarjım beş kalmış. Şarjım beş kalmış. Nasıl bu kadar hızlı bitti lan şarjım? Daha az önce otuz sekizde.
Şarjlar bitiyor. Karlar yağıyor.
Ara kızı camdan alıyor.
Yok Ahmet hala Brawl Stars oynuyor. Karlar yağıyor. Her Gloria! Ahmet hala Brawl Stars oynuyor. Karlar yağıyor.
Oha, hala yerimi bulamadılar. İki saat burada bekliyorum.
Ahmet oynamıyor. Vuruyor muyum Ahmet?
Vur, vurmuyorsun şu anda, yanıma geldin. Oo!
For you all.
Ondan sonra öldüremedim ya.
Öldürdü şimdi.
Alırım. Şimdi sonra şimdi şimdi yemez mi? Yemez mi? Bu maç böyle oynanır. Arkadaşlar bugün bir tane daha video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar hatta bugün bir tane daha video gelecek. Hatta bir tane daha gelebilir. Evet. Bir tane daha video şarj ettikten sonra arkadaşlar ben yakında elli kademe olacağım. Ahmet de son beş maç at, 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 attıktan sonra elli kademeye ulaşacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dahaki video için görüşmek üzere. Eğer bugün video izliyorsanız bugün video izliyorsanız ben de şarj etmem lazım.
Hadi görüşürüz.
Onun için biraz sabırlı olun. Tamam mı?
Niye tamam mı diyorsun?
Hadi görüşürüz. Görüşürüz.